Bak. Eymen. Eymen Buğra. Al. Gel gel parka gidiyoruz. Gel hadi. Parka gidelim. Eymen. Babacığım. Eymen bak. Dur bak bir bak. Gel al. Gel al. Hadi gel gidelim. Hadi gel parka gidelim. Eymen. Hadi gel. Gel. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Hadi gidelim. Bak. Hadi spor yapalım. Çok güçlü olacak Eymen. Eymen Buğra çok güçlü olacak. Spora geldik. Dikkat et, oradan atla. Dikkatli geç. Aferin sana. Gel. Eymen sen ne yaptın? Şekere ne yaptın sen? Babacığım ne yaptın sen? Bakar mısın buraya? Ama öyle oldu mu? Oğlum sen şekerden ne istedin? He? Bak buraya bak. Eymen bakar mısın babacığım? Sen şekerden ne istedin? Bak buraya. Sen pofuduktan ne istedin? Gel. Kaçma. Sen niye öyle yaptın? Yemeyecek misin onu? Bak bakalım buraya. Sen niye onu öyle yaptın? Bak ne yapıyorsun? Öyle yapılmaz ama. Şeker o şeker.